Online gebe okulu eğitimlerimiz devam ediyor biliyorsunuz. Bugün de doğal doğumu ve suda doğumu konuşacağız sizlerle birlikte. Ama öncesinde hepiniz bilgisayar ekranı karşısındasınız. Hareketsizsiniz. Biraz ısınalım diyorum.
Evde kalacağız ama hareketsiz kalmayacağız. O yüzden şimdi sizden ricam şu ısınma hareketleriyle başlayacağız. Bunun nasıl olacağını size tarif ediyorum. Böyle basit basit, yavaş yavaş ısınarak başlıyoruz. Veriyorum. Şimdi biraz daha tempomuzu arttırabiliriz. Programa şeklinde e, e, günlük
E, ve biz doğumu keyifli ve bilinçli bir hale getirebilmek için mutlaka eğitim vermeliyiz. Bu anlamda biliyorsunuz iki bin on bir yılından beri gebe okullarımız var. Ve bu gebe okullarında hem gebelerimize, hem anne adaylarımıza, hem de ailelerine çok her yönden, sosyal yönden, fiziksel yönden, psikolojik yönden hem gebelik süresince, hem doğum süresince, hem de gebelik sonrası döneme ait bilgiler veriyoruz. Ama tabii hepinizin bildiği gibi koronavirüs hastalığı sebebiyle bir takım tedbirler aldık. Bu tedbirler kapsamında gebe okullarımızda salgın tamamlanana kadar ertelendi. Tabii biz bu noktada e, online eğitimlerimize başladık. Bu online eğitimlerimizde e, eğitimcilerimizle birlikte canlı olarak katılımcılar hem sorularını soruyorlar hem bizler bu gebe okulu müfredatındaki konuları e, gebelerimize veriyoruz. E, belli sürelerle günlük yarım saat ila bir saat süren programlarımız var. E, ve bunların içerisinde e, nefes egzersizleri, bu e, gebelikte yapılması gereken egzersizler, emzirme eğitimi, bebek banyosuna kadar da çeşitli beceri eğitimlerini de vermeye çalışıyoruz. E, sanıyorum e, bu sosyal kontrollü hayata geçiş sürecinde de bu online gebe eğitimlerimiz devam edecek.
diyelim beş dakika ısındık. Şimdi gene çömelme şeklini alıyoruz. Kalkıyoruz. Çömeliyoruz. Kalkıyoruz. Çömeliyoruz. Kalkıyoruz.
Evet, bu eğitimlerin aslında normalde yüz yüze yaptığımız gebe okulu programlarında altı haftalık bir müfredatı var. Bu altı haftalık müfredat içerisinde hem gebelikte meydana gelen değişimler, gebelik takibinden tutun da doğum esnasında yaşanılacaklara ve doğum sonrası bakımda da nelere ihtiyacı varsa gebelerimize, gebelik öncesi, doğum sırası ve gebelik sonrası e, psikolojik destekten diyetisyene, gebelikte uygulayabilecekleri egzersize kadar her konuda müfredatımız kapsamında bütün eğitimlerini veriyoruz. Bunun içerisinde dediğim gibi beceri eğitimlerimiz de var. E, hafta sonları biz bunu eşlerle birlikte yapıyoruz. E, genel olarak Ankara'da aslında gebe okulları altmışa yakın merkezde, gebe okulları gebe bilgilendirme sınıfı altında e, çeşitli merkezler var ama biz e, bu salgın döneminde Online eğitimle bu çalışmalarımızı devam ettirmek istedik.
Ama siz isterseniz evde su şişelerinizle de yapabilirsiniz.
Şimdi derslerimizden sonra inanılmaz sorular da alıyoruz. Zaten hani biliyorsunuz bu süreç içerisinde, özellikle pandemi süreci içerisinde genel olarak tüm otoritelerin önerisi gebelerin mümkün olan en az sayıda ziyaretle, mutlak yapması gereken ziyaretleri yapması yönünde.
Bunlar, bunlar hep bizim sırt ağrılarımızın önüne geçecek olan hareketler.
Bunun dışında da gerek aile hekimleriyle, gerek biz kadın doğum uzmanlarıyla bu telefon aracılığıyla ya da online e, bilgi alışverişinde bulunmaları daha ön planda tutuluyor. Biliyorsunuz çünkü gebeler hassas bir grup.
Ayağımın altına
Ee, özellikle onları ve bebeklerimizi e, bu koronavirüs salgınından koruyabilmek adına bu tarz online eğitimler ve telefonla e, bilgi alışverişleri çok kıymetli.
En çok gelen sorular nedir size?
En çok gelen e, sorular özellikle e, kramplardan gebelerimiz çok şikayetçi.
Öncelikle nefes, e, ilk başta nefesimizi alacağız. Hareket boyunca nefesimizi vereceğiz.
Bu e, özellikle evde uzun süre kapalı kaldıkları için, e, fazla hareket edemedikleri için özellikle son dönemlerde bu krampla ilgili sorular çok geliyor ve ne sıklıkta gelmem lazım?
Nefesimi aldım. Yaparken
En son muayenemi şu dönemde oldum. Bir sonraki muayenemi ne zaman yaptırmam lazım? Tabii gebelerimizin kafasında bu soru işaretleri var. Bir yandan muayenelerine gelmek istiyorlar. Bir yandan da tabii salgın korkusuyla, salgın tehlikesi sebebiyle de gelmek de istemiyorlar. Beslenmeyle ilgili, kilo alış, kilo alıp vermeyle ilgili e, pek çok soru alıyoruz.
Kol kasları bizim için çok önemli. Elimizin içine bir güneş doğuruyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Öne aldığım bacağımı büküyorum. Arkadaki bacağımı esnetiyorum. Öndeki bacağımızı büküyorum.
Evet, bu süreçte özellikle e, güzel beslensinler.
Böylelikle doğumumuz daha hızlı ve daha kolay olacak.
E, mutlaka düzenli uykularını alsınlar.
Ayrıca doğum sonrası bebeğimizi taşımak için de kol kuvvetimize çok ihtiyacımız var.
Ev içerisinde mutlaka hareket etsinler.
Lastiğimizi sabitledik.
Evde e, günlük hareketlerinin yanında en az günlük yirmi ila otuz dakika egzersizlerine devam etsinler.
Dirseklerden kolumuzu büküyoruz. Açıyoruz. Ama öncesinde güzel.
E, ve e, beslenme esnasında mutlaka süt, e, et ürünlerini iyi pişirsinler.
Çok güzel. Şimdi biraz gövdemi hafif öne eğdim. Kollarımı yana doğru açacağım.
E, meyve sebzeleri çok iyi yıkasınlar.
Gövdemi hafif öne eğdim.
Ellerini zaten sık sık yıkamaları gerekliliğini her ortamda herkes dile getiriyor.
Yana doğru açıyorum. Açtım.
En az yirmi saniye sabunla ellerini bol bol yıkasınlar.
Başlangıçta nefesimi alıyorum. Yaparken veriyorum. Güzel.
Gebeler hassas grup olduğu için kesinlikle kalabalık ortamlara girmelerini istemiyoruz.
Başlangıçta alıyorum. Yaparken veriyorum.
E, mümkün olduğunca e, akraba görüşmelerini, e, misafir e, kabul etme olaylarını da bu salgın sonrası dönemlere ertelemekte fayda var.
Güzel. Çok güzel. Bunu beş tekrar yapacağız.
Kalabalık ortamlarda bulunmamalarını özellikle rica ediyoruz.
Tekrar açıyorum. Yukarıya kaldırdım. Arkaya indirdim.
Tekrar kaldırıyoruz kollarımızı.
Tekrar kaldırdım. Tekrar orta hatta indirdim.
Orta hattayız ve yavaş yavaş aşağıya indiriyoruz.
Kollarımı yana doğru açıyorum.
İki yana doğru açıyoruz kollarımızı.
Kapatıyorum.
Tekrar kapatıyoruz.
Bastırıyorum ve kaslarımı esnetiyorum. Göstereyim bebeğimiz olmazsa. Ee, bir de şu gövdemizi esnetme yapalım.